Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Kültür Müdürüm, Sayın Dekanlarım, sevgili öğrenciler, sevgili e, katılımcılar. İlk oturumumuz on Kasım sebebiyle biraz sarktı. Bundan sonraki süreç daha e, düzenli ilerleyecek diye düşünüyorum. Turkuaz Salonu'ndaki ilk oturumda konu başlığımız İslam'ın sanata bakışı. Oturumun moderatörlüğünü Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Mustafa Sarıbıyık hocamız yapacak. Katılımcılar da Profesör Doktor Mahmut Çınar, Profesör Doktor Mustafa Cevat Atalay ve öğretim görevlisi Arif Yücel. Ben kendilerini oturum için davet ediyorum.
Evet, değerli misafirler, sevgili öğrenciler, bugün bu salonda İslam'ın sanata bakışını hocalarımızla birlikte konuşacağız. Şüphesiz <clears throat> Medine'den başlayan İslam medeniyeti ete kemiğe bürünürken aslında en önemli dünya çapında tezahürü, insanlığa tezahürü sanat aracılığıyla gerçekleşmiştir. İslami sanat veya gelenekli sanat dediğimiz zaman hiç şüphesiz İslam'ın inancından, inanç değerlerinden doğmuş, insanla bütünleşen, yaratıcıyı daima merkeze alarak insanla yaratıcı arasındaki ilişkiyi ön plana çıkaran, sanat noktasında daha çok resim bağlamında soyut dediğimiz sonsuzluğa çığır açan bir yapı içerisinde gelişmeye devam etmiştir.
Bugün dünyanın pek çok yerinde İslam'ın intişar ettiği, yayıldığı coğrafyaya baktığımız zaman mimariden tutun, hat sanatına, çini, ebru, tezhip, minyatür sanatı başta olmak üzere kendi nevi şahsına münhasır, yani kendi inanç değerlerinden doğan, dediğimiz gibi ete kemiğe bürünme noktasını sanat olarak ifade eden bir medeniyetin adıdır aslında İslam medeniyeti. Bu anlamda <clears throat> diğer Batı medeniyeti veya Hint medeniyeti dediğimiz, Çin medeniyeti dediğimiz medeniyetlerden temel ayırıcı bir özelliği vardır. Şüphesiz Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın ifadesiyle Allah güzeldir, güzel olanı sever anlayışı bizim de güzeli, estetiği, sanata bakış açımızı doğrudan doğruya doğuran en önemli hususlardan biridir. İslam temel inanç değeri olarak tevhid inancını benimser. Bu sanatın varoluşunda, oluşunun her aşamasında tevhidin yansımasını görürüz. Kurtuba'da İslam medeniyetinin zirveye çıktığı bir yerde Elhamra Sarayı'nda La galibe illallah ifadesi, yani o saray aslında bin iki yüzlü yıllarda, bin üç yüzlü yıllarda muhteşem bir saray olarak insanların dimağına hitap ederken aynı zamanda mutlak sani olan, yani her türlü varlığı yaratan ve sanatsal gücünü ortaya koyan Cenab-ı Hakk'ın varlığını ortaya koyma noktasında La galibe illallah ifadeleri hem sanatsal özellikleriyle, yani o sarayın bütün yapı taşlarında en küçük yazı çeşidinden en büyüğüne kadar yükselerek muhteşem bir harmoniyi beraberinde getirir. Ama aynı zamanda bir inancı, yani Allah sanidir, insanlara da sanat vasfı vermiştir. Allah'ın yeryüzünde yarattığı varlıklar arasında şüphesiz en önemlisi insandır. Bu sebeple irade sıfatından tutun, görme sıfatına, işitme sıfatına, hatta yoktan yaratma anlamında değil, var olana şekil verme anlamında insana da yaratma sıfatı vermiştir ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Allah şüphesiz yaratanların en hayırlısıdır derken insanın da yaratıcılık vasfına atıfta bulunulur aslında.
Yani insan da Allah'ın yarattığı bir varlık olarak kendisine verilen yetenekler sebebiyle e, tabii ezeli ve ebedi olmamak kaydıyla sınırlı bir yaratma gücüne ve kuvvetine insanın da sahip olduğuna şahit oluyoruz. İnsanın bu anlamda İslam medeniyeti bağlamında ortaya koyduğu bütün sanat değerleri aslında bir taraftan Allah'ı hatırlatırken bir taraftan tevhidi hatırlatır. Mesela bizim bütün dünyadaki İslam coğrafyasındaki Selatin camilerini dolaştığınızda bu camilerin son derece aydınlık, şeffaf ve ışıklı olduğunu görürüz. Bu tevhidin aydınlığına işarettir, tevhidin ışığına işarettir aslında. Mesela buna karşılık manastırları, kiliseleri gördüğünüz zaman son derece loş ve karanlık yapılardır. Çünkü teslisi siz kolay kolay izah edemezsiniz. Loş ve karanlıktır mekanları gibi. Yani mekanlar aslında inançların emri doğrultusunda gerçekleşmiş yapılardır bu anlamda. Yine yeri geldiğinde bahsedeceğiz. Büyük Hattat hocamız Arif Yücel'in mutlaka görmenizi isterim. Burada Akkent'te Türkiye'nin en büyük cami ve mabetlerinden birisi inşa ediliyor. Orada sadece turkuaz bir yapı içerisinde kubbenin hat sanatına baktığınız zaman gerçekten orada ifadelerin dışında tamamen sonsuzluğa şahit olursunuz. Bu yazılar da Allah'ın varlığına, Allah'ın yarattığı varlık olarak insanın kendisine verdiği irade doğrultusunda yapıp ede geldiklerini ortaya koyan önemli hususlardır diye e, belirtmek isterim.